Mutlu akşamlar.
Ladies and gentlemen, welcome to the closing ceremony of Konya 2021 Islamic Solidarity Games.
5. İslami Dayanışma Oyunları kapanış törenine hoş geldiniz. Konya'da Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu görüntüye geldi. Ülke bayrakları geliyor.
Albania, Arnavutluk,
Gönüllüler eşliğinde sporcular ülkemizin bayrağını açılış töreninde tekvandocu Nafia Kuş ve geleneksel okçumuz 61 sporcu Türkiye'yi temsil etti ve 341 madalya kazandı bu sporcular.
Algeria, Cezayir, Azerbaijan, Azerbaijan, İran İslam Cumhuriyeti, Jordan, Ürdün, Kazakistan, Kazakistan, Kuveyt, Kuveyt,
Tabii ki bazı sporcularımız birden fazla madalya kazandı. Oyunların en başarılı ülkesi Türkiye'ydi. Selçuk Üniversitesi 15 Temmuz Stadyumunda sporcular toplu halde birlik ve beraberliklerini büyük bir kendi adlarına gelişme kaydetti. Oyunların en fazla madalya toplayan 10. ülkesiydi. Konya 2021 öncesinde Özbekistan, Kazakistan 5. sırada tamamladı. Buraya rekabet, renk, bir bronz madalya takım halinde, handbolda bir altın, bir gümüş madalya.
İslami Dayanışma Spor Federasyonu Başkanı, çok değerli bakanlar, kıymetli misafirler, sevgili sporcu arkadaşlarım, sizlere en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün bir veda akşamındayız. 54 İslam ülkesinin binlerce sporcunun, binlerce spor severin bir araya getirdiği bu güzel buluşmayı yine böylesine güzel bir geceyle nihayetlendirmenin heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz.
Tabii beşincisi düzenlenen İslami Dayanışma Oyunları. İnanıyorum ki bundan sonra yine aynı heyecanla, aynı coşkuyla güçlenerek, artarak birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirme noktasında bir vesile olarak ülkelerin kardeşliğini güçlendirme noktasında bir araç olarak yoluna devam edecek. Evet, Türkiye'mizde Mevlana'nın bu hoşgörü ikliminde binlerce kardeşimizi ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduk. Bu buluşmanın hep ifade ettiğimiz gibi asla kaybedeni olmadı. Keyif dolu, mücadele dolu müsabakalardan sonra kazanan kardeşlik oldu, kazanan birlik oldu, kazanan beraberlik oldu. Ve tüm misafirlerimiz bu güzide şehirden, Konya'dan, Türkiye'den yeni dostluklarla, unutulmaz hatıralarla ülkelerine dönüyorlar. Ve hamdolsun bu anlamlı buluşmada hem sporcu kardeşlerimizin birlikteliği, hem değerli devlet insanlarının, spor yöneticilerinin, devlet yöneticilerinin birlikteliği, verimli görüşmelerimiz, inanıyorum ki bundan sonraki süreçte İslam ülkelerinin birliği, beraberliği ve güçlü ilişkileri adına da önemli bir temeli, önemli bir miladı da oluşturacak. Dünyanın daha adil ve daha yaşanılabilir olması noktasında dünyanın, insanlığın, İslam dünyasının birlikteliğine, beraberliğine ve güçlü işbirliğine ihtiyacı var. Ve bizler de inşallah bundan sonraki süreçte birliğimizi, beraberliğimizi daha güçlü kılma adına hem spor alanındaki hem gençlik alanındaki işbirliklerimizi daha yukarı noktalara taşıyacağız.
Elbette 2022 yılının en kapsamlı spor organizasyonunu düzenledik. Ve burada pek çok emek var, gayret var. Ben bu vesileyle bu veda gecesinde bu emekte, bu güzel tabloda katkısı olan herkese şükranlarımı sunuyorum. İşte gönüllü gençler, onların çabaları, onları kutluyorum. Değerli paydaşlarımız, Konya Valiliği, Konya Büyükşehir Belediyesi, tüm Konyalı hemşehrilerimize ev sahiplikleri için, katkıları için teşekkür ediyorum. Ve tabii tüm paydaşlarımızla birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı ailemize, değerli çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı'na, İslami Dayanışma Sporları Federasyonu Başkanı, değerli kardeşim Sayın Prens El Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Ve tabii Türkiye'nin bir spor ülkesi olma yolunda, spor turizminde bir marka ülke olma yolunda her zaman destekleri, katkıları ve güçlü liderliği için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı arz ediyorum. İnanıyorum ki bundan sonraki süreçte yine buluşmalarımız, bu güzel Konya'nın altyapısını hepiniz gördünüz. Bu güzel tesisler bundan sonra da tüm İslam ülkelerine, tüm dünyaya kapılarını ardına kadar açmış vaziyette sporcuları, kardeşlerini bekliyor olacak. Ve inşallah sizlerle birlikteliklerimiz, buluşmalarımız yine aynı inançla, aynı ruhla büyüyerek, güçlenerek devam edecek. Ve ben bu vesileyle bir kez daha tüm katılımcıları, katkısı olan, çabası olan, alın teri olan herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Bir sonraki buluşmamıza kadar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
على استضافة هذه النسخة الاستثنائية التي نختتمها ونحتفظ بها في قلوبنا.
Bu istisnai Konya 5. İslami Dayanışma Oyunlarına ev sahipliği yaptığınız için teşekkür ediyorum.
دمتم بخير ودامت أوطاننا بسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tekrardan sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum.
And now, ladies and gentlemen, the time has come for the official handover ceremony of the Islamic Solidarity Sports Federation flag.
Değerli izleyenler, protokol konuşmalarını hep birlikte dinledik.
Hanımefendiler, beyefendiler, İslami Dayanışma Spor Federasyonu bayrağı teslim töreni.
Ve şimdi bayrak teslim töreni yapılıyor.
Ladies and gentlemen, please stand for the lowering of Islamic Solidarity Sports Federation flag.
Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu oyunların bayrağını İslami Dayanışma Spor Federasyonu Başkanı
Hanımefendiler, beyefendiler, İslami Dayanışma Spor Federasyonu bayrağının gönderden indirilmesi için sizleri ayağa kalkmaya davet ediyoruz.
Prens Abdülaziz El Faysal El Suud'a teslim etti ve şimdi bayrak da gönderden indiriliyor. Ve bu bayrak bir sonraki İslami Dayanışma Oyunlarında yeniden ev sahibi ülkenin bayrağıyla birlikte göndere çekilecek. Değerli izleyenler, artık oyunlar bu bayrak devir teslimiyle de resmi olarak kapanıyor. 14 günlük bir süreçti. Açılış töreninden önce başlayan mücadelelerle birlikte uzun süredir biz de TRT olarak, Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu olarak bu oyunların hem sizlere hem de dünyanın dört bir yanında bu oyunlara katılan ülkelere, İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelere ulaşması için geniş bir ekiple gece gündüz elimizden geldiğince çalıştık.
Bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm, sevdim, helalleştim. Öptüm, sevdim, helalleştim. Yanıyorum, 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 Hele mail oldum gonca güle güle, Acem şalın ince bele, mail oldum gonca güle. Acem şalın ince bele, Acem şalın ince bele. Çığlıkları duyabilir miyim? Günü gelip sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, al ömrümü koy ömrünü.